Başlıyoruz. Ağaç kesmekle başlayacağım. Hadi bakalım. Ben ağaçları keseceğim. <laughs> Bayağı bir. Sonra hallederiz. Yeterince yaptığımı düşünüyorum. Şimdi ev yapmak için güzel bir yer seçeceğim. Onun için de gidiyoruz. Aa! Biliyor musun? Buradan çıkınca gerçekten çok mutlu olacağım. Şu anda bulabileceğim en iyi yerlerden biri bu olabilir diye düşünüyorum. Çünkü başka hiçbir yer bulamadım şu an. Şu ağaçları temizleyip şey yapacağım. Çünkü akşam olmak üzere ve daha sığınak yapacağım. Ki akşam oluyor. Yakında akşam olacak. Şuraya hemen bir sığınak yapmam lazım. Şuralarda bir yere yapayım. Sığınak tamam. Şimdi şuradaki evi yapacağım yerdeki ağaçları keseceğim. Nereye yapacaktım ben? Şuralara bir yere işte. Sana. Sana hı. Şuraya yapayım. Tamam, buradaki ağaçları keseceğim. Az önce bir an dedim, Rumeysa neden baltayla kesmiyorsun? Balta yapsana diye. Elimle kesmeye <laughs> çalışıyordum. Kırmaya çalışıyordum şunları. Evet. Baltayı yaptım şükür. Böyle keseceğim ya akşama kadar. Akşam oluyordu, kazmayı yaptım. Şimdi şuraları kazacağım. Tabi görebilirsem eğer. Pekala, şuradan kazmaya başlayalım. Şuradan şöyle. Umarım kömürü hızlı bulurum. Gerçi bir dağa falan çıkmam gerekecek bulmak için ama. Yani şu an bulamayacağımdan o kadar eminim ki. Ah, biliyor musun? Böyle beklemeyi düşünüyorum ya. Bir şey yapmayacağım. Böyle bekleyeceğim. <laughs> Merhaba. Az önce bir cadı saldırısına uğradım ve bayağı bir canım gitti. Şu an gördüğünüz üzere cadı bana attığı iksirler <laughs> bayağı bir şey oldu. Ve kömürü buldum şükür. Bunu diyorum, başka bir şey demiyorum. Tamam. Ben kazmaya devam edeceğim. Sabah olmadı daha zaten. Şuradan eğer bir tane şey yapabilirsem.
Şundan taş kazma. Yaptım mı? Heh, yapmışım. Tamamdır. Hadi şu iyileşme iksirini de içeyim. Ha. Anında sağlık diyor, iki tane şey getirdi ya. Her neyse. Şuraları kazacağım. Ya bayağı da bir kömür bulmuşuz ha. Ya normalde öbür oynadıklarımda kömürü hiç bulamıyorum. Gidiyorum dağdan falan alıyorum. Dağda ortada oluyor ya hani. Orada. Öyle yani. Her neyse ben bunları kazacağım. Öldüm. Evime iskelet geldi ve beni öldürdü. Ya hayır, niye gelirsin, niye? Benim yerim neredeydi? Hiçbir şey de hatırlamıyorum ki. Oy oy. Ha bak. Öleceğim. Öleceğim. Aa! Yürü git lan şuradan. Şurayı bir şöyle. Aa, ölüyorum. Tamam ya, burada duracağım. Heh. Gebertin beni. Yani şu an hiçbir şeyim olmadığı için zaten savunamam. 10 defa vurmam lazım. O zamana kadar ben ölürüm. Benim evim neredeydi onu daha iyi hatırlamıyorum ya. Ben ne tarafa gitmiştim? Buralarda durdurduğum için bakma şansım da yok şu an. Hep o cadaloz yüzünden. Buralarda köy varmış anlaşılan, çünkü köylü zombiler var. Bak zeka işte. Zeka. Fışkırıyor. Tamam, buraya gelmediğimi hatırlıyorum. Gelmiş miydim yoksa? Gelmemiş miydim, gelmiş miydim? Arkadaşım zombiler biri vuracak ama. Şöyle biraz daha yukarılara çıkarsam bakacağım. Buralarda değildi çünkü. Çok çok büyük ihtimal. Çünkü şu huş ağacından vardı benim olduğum yerde. Yani şundan yoktu. Huştan vardı. Huştan. Biri bana ok atıyor. Heh, tamam, buldum buldum buldum. Canım da gitti bayağı bir ama. Umarım yine aynı yere gelmemişimdir. Gelemem ya. Değil mi? Yok. Bura değildi benim yerim. Ya zırhlı zırhlı zombiler var ya.
Gene iyi ölmedim ha. Şimdi öldürdüm. Kaçıyor. Şuradan ağacın üstüne atlıyor. Ha, sabah oluyor. Sabah görelim sizi. Tamam ama yerimi bulmam lazım benim, değil mi? Evet. Biri beni gebertti. Ve yine aynı yerde zombi tarafından katletilmişim lan. Ya beni zombilerin öldürmesine yakıştıramıyorum vallahi ya. Tamam, ne tarafa gitmiştim? Şimdi önce onu bulmalıyım. Büyük büyük ihtimal şu tarafa gittim ben. Değil mi? Çünkü orada huş ağacı daha çok gibi duruyor. Şimdi oraya doğru hızlı bir şekilde yüzmeye çalışıyoruz. Yeterince hızlı yüzdük. Ya aslında ormanlara ev yapmayı sevmiyorum ama buralar hep orman. Neden sevmiyorum? Çünkü bu zombiler falan ağaçların altına girince yanmıyorlar. O yüzden. Yanmadıkları için de bana zorluk çıkartıyorlar. Buralar değildi. Değildi yani. Bayağı ilerideydi. Ne? Tamam ya, ben yerimi bulacağım. Ve bulamazsak yeniden yaparız. Allah Allah. Yapmam ya. Yapar mıyım? Yaparım tabii. Ne yapacağım? Yok, buralarda değildi. Çok mu gittim acaba? Tamam da huş ağacı olması lazım sadece. Bunlardan olmaması lazım. Benim olduğum yerde huş ağacı vardı. Bu ne? Çam mı? Ne bu? Elma ağacı. Neymiş? Meşe kütüğüymüş. Bu da huş. Bende meşe yoktu. Sadece huş vardı. Huş, huş, huş. Bak şimdi dağın tepesine çıktık ya. Şuradan bakacağım. Ama bak kesin şura. Çünkü orada uzun huş ağacı vardı. Evet, oraya bak. Bak zeka işte ya. Hemen buluyorum, gördün mü? <laughs> Tamam. Eminim sen de çok zekisindir. Evet. Bu kesin buralardaydı. Buralarda bir yerdeydi. Evet. Evet evet, hatırlıyorum. Buralardaydı. Tamam ya, ben durduruyorum. Bu kırmızı çiçekler vardı değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Bunlar vardı. Değil mi? Bak şuradakiler. Bak görüyor musun şunlar? Yok mulardı? Var mılardı? Hatırlamıyorum ki.
Şimdi aslında yeni bir yer yapmak daha mantıklı olacak ama ben orayı aramayı seçiyorum. <laughs> Ya ben nereye gittim ki bu kadar zamanda, sabahtan beri arıyorum. Tamam ya. Aa bak şuraya gidiyorum. Şu an son şansım. Konuşmayı unuttum. Son şansım. Selam inek. Sen vardın değil mi? Sen beni evime götürsene, sığınak yapmıştım hani. Aa, durduruyorum. Biliyor musun? Vazgeçtim. Yeni bir yer yapacağım ve yaptığım yer şuralarda olacak. Çünkü çok güzel göründüler şu an gözüme. Yüzüme, <laughs> gözüme. Tamam, şunu kırmakla başlayacağım. Evet, bunu kıracağım. Oyuna yeni başlamışız gibi düşünün. <laughs> Evimi buralarda bir yere yapacağım. Güzel bir ev olacak. Ve ölmeyeceğim. Yani öleceğim ama yeniden doğma yerimi buralara ayarladıktan sonra. Onu da nasıl ayarlanacağını bilmiyorum. Evet, panda. Bambu yok ki varmış. Tamam, şuraya ilk önce bir tane. Yok, buraya yapmayayım. Buraya evimi yaparım. Tam bu ağacın dibine bir sığınak yapacağım. Şuraya yani. Ağacın tam dibi değil. Bura. Bir kat daha şöyle. Heh, tamam, şimdi şuraya şöyle koyuyoruz. Tamamdır. Sabah olunca, akşam olunca genişletmeye devam ederim. Ya tam da kömürü bulmuştum ya. Değil mi? Ay şu an içim acıdı. Nerede lan benim sığınağım? Heh. Şuraya şunlardan dikeyim de. Bulamazsam bulurum. Zaten bunlar yan yana olduğu için büyümüyorlar. Yani ben öyle biliyorum. En az aralarında bir boşluk olacak olması lazım diye biliyorum. Şunu da şöyle koyayım. Hı. Tamam, şundan. Şundan. Hı. Şuraya şöyle bir kazayım. Şuraya şunu koyayım. Şuraya bir tane şundan yapayım. Tamam. Şimdilik yeterli. Sabah olana kadar. Buraya nasıl tırmanacağım? Tırmanamıyorum değil mi? Neyse.
Böyle ağaç kırmaya devam. Tam akşam olmadan şuradaki bak görüyor musun? Dur biraz sonra görürsün. Heh. Bak buradan kömür almam lazım. Ve ya keşke aslında buraya yapmamam lazım biliyor musun? Çünkü anca zombi fışkırır buradan. Her neyse fışkırıyorsa fışkırsın, ben de onları döverim. <laughs> Ya da onlar beni döver. <laughs> Çok ilerilere gitmek istemiyorum yani içerilere. Bak şuraya çıkacağım. Şurayı kıracağım. Sonra şuradan şöyle çıkacağım. Çıkamadım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Şu tarafa geçmem lazım. Bak diyorum bu videonun adı çıldırıyorum olacak, tamam mı? <laughs> Videonun başlığı çıldırıyorum. Tamam. İlerliyoruz. Şuradaydı. Değil mi? Yani oralarda bir yerdeydi. Ah! Kesinlikle çıldırıyorum olmalı. Tamam. Zekamı yine konuşturuyorum. Bak şimdi. Konuşturamadım. Şuraya şöyle bir tane koyuyorum. Şuraya şu yanlış koydum. Her neyse. <laughs> Aslında bu videoyu böyle bitirmem lazım biliyor musun? Pekala. O kömürler neredeydi? Şuradaymış. Lan ben ta niye buraya kadar geldim? Hoppala. Atladık. Yani hoppala dedim yani. Öyle, o yüzden yani. Tamam bak şimdi. Şuradan şöyle bir şey yapıyorum. Kendime yol yapıyorum. Şuradan da şunu alıyorum. Şu kazma var ya elimdeki. Onu alıyorum. Şurayı şöyle bir kilometre uzaktan kırıyorum. Şurayı da kırıyorum. Sonra şuraya bir toprak koyuyorum. Bak birileri böyle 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 diyor. Evet, zombiler bana doğru geliyor. Gelmeyin. Ben evime gideyim önce. Aa, burada ölmek istemiyorum bak gerçekten. Evime gideceğim. Yani sığınağıma. Ha, bak benim orada, bak görüyor musun? 3 tane ağaç koydum ben oraya. Ya, evet, zafer kutluyorum. Şunu şuraya şöyle koyuyorum. Şunu da şöyle koyuyorum. Evet. Yaptım. Meşale yapıp bu videoyu bitireceğim. Tamam mı? Bak 8 tane yapıyorum. 4 tane yaptım. 8'e şu an gerek yok. Heh. Gördün mü? Tamam. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.